Animasyon yapmak. Bugün size Flipaclip üzerinden animasyon yapmayı öğreteceğim. Valla. Ben de yapıyorum baya. Bazıları izleniyor mesela. En son attığım Doors videosu izlendi. İsterseniz o zaman gelin videomuza geçelim. Burada. Şuradan artıya tıklıyorsunuz yine animasyon yapmak için. Arkadaşlar, şimdi ekranımızı bekleyelim. Maalesef beklemek zorundayız. Ha. Şimdi buraya animasyonumuza bir isim vereceğiz. Bakalım. Animasyonun adını öğretmeci koy. Project'e tıklıyorsunuz. Şimdi projeyi oluşturacak. Oluşturmasını bekliyoruz. Arka planı seçebiliyoruz da ben <clears throat> ekran dondu. Facecam donuyor. Facecam donması için özür dilerim. Yani facecam donarsa kalsın şimdilik, bekleyin. Gidelim o zaman. Arkadaşlar, şimdi bu facecam'i şu tarafa çekeceğim. Arkadaşlar, burada seçeneklerimiz var bir sürü şu sol köşede. Mesela arkadaşlar, buradan çizime tıkladığımızda facecam'ı kapatacağım, yeter artık. Arkadaşlar, işte buradaki çizime tıkladığımızda yanda sağda seçimler çıkıyor. Şöyle kaydedici yukarı çıkıyor. Arkadaşlar, burada istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Buradan size boyutunu arttırıp küçültebiliyorsunuz. Mesela <clears throat> size örnek bir çöp adam. Diyelim. Şu vücut diğer kol dedik. Şimdi kafa gülsün. Arkadaşlar, şimdi alttan kopya tıklıyoruz. Şu en alttan sol alt kopya tıklayarak paste buraya geldi şimdi. Bir daha artı yaparak paste yapacağım. Buradan arkadaşlar, şimdi ben bunu kaldırmaya çalışacağım. Bu kolu nasıl kaldırabilirim? Şu mantığı kullanabilirim. Burada arkadaşlar kolu seçip şöyle döndürmeyi de kullanabilirim. Yani döndürünce doldurmak gerekiyor. Şu arkadaşlar eli birazcık kopyalayıp yapıştıracağız. Sonra bir daha yapıştıracağız ve bir daha seçmeyi açacağız. Seçmeyi açtım. Şöyle bir daha döndürüyorum elini. Selam verecek çünkü bizim adamımız. Şimdi cimcik şunu şey yapalım. El kaldırdı arkadaşlar. Şu anlık böyle elini kaldırıyor yavaş yavaş. Bunu ay yok. Aa, reklam
15 dakikalık süren başladı.
Arada reklamlar gelebiliyor. <laughs> Şimdi buradan bunu yine copy paste yapıyoruz. Ve bir daha paste elimizde. Bunu bir daha seçeceğiz. Seçtiğimizde Böyle arkadaşlar elimiz yarı kalktı. Şimdi amacım bu değil. Şimdi böyle yavaş yavaş eli kalktı. Şöyle göstereyim. Karakterimiz eli böyle ilk başta. Sonra kalkıyor. Şimdi arkadaşlar bunu yine kopyalayıp yapıştıracağım. Bir daha kopyalayıp yapıştıracağım. Bu sefer yapıştıracağım. Elini havaya kaldıracak. Bu tam elini havaya kaldıracak. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir görünüm çıktı zaten ortaya. Gerçekten. Şöyle copy paste yapalım. Bir daha paste yapalım. Ondan sonra da yine yarısını seçelim. Şöyle çevirdiğimiz kısmı. Ve böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu biraz basit yöntem diyeyim, zor yöntem mi diyeyim pek anlamadım ama. Şöyle arkadaşlar şimdilik el kaldırma böyle oldu. Yine bunu şey yapalım ki daha da şey olsun, belli olsun sonu. Şimdilik. Arkadaşlar şuradan tam ekran tuşuna bastığımızda karakterimiz böyle biraz kolları kısa olmuş. Başlatıyoruz. Aa, biraz yavaş oldu. O zaman bir tanesini siliyoruz. Bunlardan bir tanesini siliyoruz. Bekle, ben zaten buraya... Ay yok. Bunları silmeyeceğiz. Şimdi elinin indiği kısma gelelim. Bak. Şimdi tam kaldırırken bunlardan ben arkadaşlar hepsini silip sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şimdi hepsini sildim. Bakalım olmuş mu? Hala yavaş. O zaman arkadaşlar bunların ortasını sileceğiz. Hangisini sileceğiz? Bak bunu silelim. Bunu mu ya? Hangisini sileceğiz? Bunu yok, bunu da değil. Bunu tamam, bunu siliyoruz. Daha kısa bir geçiş olması için onu sildim. Bakalım. Aslında biraz oldu yani. Yani bir insan selam vermek için bir anda kaldırmaz yani. Ben olsam korkarım ya. Bence oldu yani. Bakın böyle arkadaşlar. Daha net yapabilirsiniz siz tabii ki. Arkadaşlar. Böyle yani. Ben şimdilik bir animasyonumu yaptım. Arkadaşlar bir de burada silgimiz var. Ben size kullanmayı öğreteyim. Silgi şöyle. Siliyorsunuz, geri alalım. Burada da seçme aletimiz var. Az önce kullandığım gibi. Burada da şey koyabiliyoruz mesela gördüğünüz gibi. Mesela ben bunun kafasını şey istiyorum. Böyle renk istiyorum. Yani yapabilirsiniz. Buradan metin girebiliyoruz arkadaşlar. Metin T'yi tıkladığımızda buraya ortaya tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi yazmak istediğimizi yazalım mesela. Ömer yazayım. Insert. Ömer yazdım arkadaşlar mesela. Sesler gelebilir. Arkadaşlar şimdilik Ömer yazdım buraya. Bu benim güya işte. Tabii ben kel değilim. <laughs> Az önce de gördüğünüz gibi. Devam edelim. Arkadaşlar facecam açacağım. Vazgeçtim. Tekrardan şuradan yüz kamerası. Tamamdır. Facecam geri geldik.
Evet, geçelim. Arkadaşlar daha bir sürü sayamayacağım özellikler var. Yani güzel bayağı bir uygulamamız. Şunu alalım şuraya. Kamerayı da şuraya tam yerleştirelim küçültüp. Şimdi çerçeveyi koyarım ben buraya. Tamamdır. Oldu. Arkadaşlar bir de bunları şöyle arkadaşlar şey seçeyim. Bunları kendi galerinize, telefon galerinize yüklemek istiyorsanız şuradan şu yukarıdaki 3 nokta paylaş tuşuna basacaksınız. Bak, movie name yani filmin ismi öğretici. Buradan make movie yapabiliyoruz. Buradan tıklayınca şey oluyor arkadaşlar. Telefonumuza yüklüyor. Bir de arkadaşlar örnek şeyler var. Kendisi örnek şeyler yapmış. Göstereyim hatta ben size şöyle. Şunu <laughs> arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi 12 FPS bunlar. Yani 12 FPS çok iyi olur gerçekten. Bakalım. Video biraz kısa oldu. Özür dilerim. Tam her şeyini anlatamadım. Yani belki like gelirse ya izlenme gelirse arkadaşlar devamını yapabilirim yani. 162 abone olduk bu arada. 200 hedefim var. 200 yaklaştık. 170 abone olursak tam 30 abone kalacak. Bu 30 değil mi? <laughs> İşte 30 abone kalacak. Arkadaşlar teşekkür ederim. Beni 150'ye taşıdınız, 100'e taşıdınız. <clears throat> Yani ama yani videoların çoğu izleyenler abone olmuyor. Ayıp ediyorsunuz. Eski Aslan Minik videolarını Allah rahmet eylesin. 7000 seyredildi. Ama hiç abone gelmedi. 2 abone falan geldi neredeyse. <laughs> Bak abone ol, izleyip de abone olmayanların <laughs> evini bas. <laughs> İzleyicilerini tehdit eden YouTuber. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.